Merhaba arkadaşlar. Ben UTL 2. sınıf öğrencisi Ömer Talan. Bugün size öğrenen organizasyon konusunu anlatacağım. Öğrenen organizasyon 1990'lı yıllarda Senge'nin ortaya çıkardığı yaklaşımdır. Organizasyonlarda öğrenmenin önemini çoğaltmış. Burada amaç bilgiyi bireyin tekelinden çıkarıp işletmenin ortak varlığı olarak faydalanmak gerektiğini savunur. Bunu sağlayabilmenin en önemli ve başlangıç noktası ise vizyon paylaşımıdır. Vizyon paylaşımı öğrenen organizasyonlar için yaşamsal önem taşımaktadır. Çünkü öğrenme için gerekli enerjiyi sağlar. En önemli temsilcisi Peter Senge'dir. Senge, öğrenen organizasyon fikrinin de icat olmaktan çıkıp yenilik haline gelmesi için gerekli olan kompetent, ayrı ayrı gelişip birleşerek yenileşmeyi sağlayacak teknolojiler anlamına geliyor. Yavaş yavaş bir araya gelmekte olduğunu ifade etmektedir. Bunu sağlayacak 5 kompetent teknoloji: sistem düşüncesi, kişisel hakimiyet, zihni modeller, paylaşılan görme gücünün oluşturulması ve takım halinde öğrenme. Öğrenen organizasyon olabilmek için gerekli özellikler: sürekli gelişim, hatalardan ders çıkarma, yapılan yanlışların giderilmesi ve üstüne konulması, yenilik ve yaratıcılık, bireysel ve grup olarak öğrenme ve teşvik etme, organizasyonel çapta öğrenme, yetersizliklerin giderilmesi, tüm kademelerdeki kişilere öğrenme teşviği. Avantajları: yeni ürün bulunması konusunda teşvik artar, kurum kültürü oluşur, risk almaya teşvik eder, sürekli sınırları zorlamaya ve üstüne koymaya teşvik eder, organizasyon içi iletişim gelişir, organizasyon kültürü oluşur, öğrenme ve hataları kabullenmede büyük etkisi vardır, zamanla değişimleri önceden kestirme etkisi kazanır. Evet arkadaşlar, burada anlatacaklarım bu kadar.